Herkese merhabalar. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün sizinle alev okuması, alev destesi okuması gerçekleştireceğim. Tarot bakacağız hep beraber. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben normalde yüzümü de gösteriyorum, tarot da bakıyorum, kahve de bakıyorum. Yani belki de ilk defa yayınlarıma denk geliyorsunuz. Belki de beni tanımıyorsunuz olabilir. Ben hem astrolojiyle ilgileniyorum, astrolojik olarak okumalar gerçekleştiriyorum. Hem tarot bakıyorum, kahve bakıyorum, aylık okuma, haftalık okuma yapıyorum. Bazen sadece belirli bir tarih belirleyip o tarih üzerinden burç burç ilerliyoruz, bunlara bakıyoruz. Yani her alanda ilerlemeye çalışıyorum. Ama şunu söyleyeyim, Eylül ayından itibaren artık günlük olarak üç tane video paylaşıyorum. üç video, iki tane en az short ve e, en az iki tane de canlı e, yayın açıyorum. Bu emeklerimin karşılığında sizden bir beğeni, bir yorum, maddi manevi destek bekliyorum. Lütfen bana destek olun arkadaşlar. Evet, şimdi alev destesi için tripod çok sakıncalı duruyor. Telefon düşecek diye korkuyorum. O yüzden kollarımı böyle havada tutacağım. Evet, alev destesi için hayatımızda neler olabilir? Neyle ilgili şu anda bize yol göstermek istersin? Ertelemek, güç kartı, havadis, gurur. Şöyle yakınlaştırıyorum. Vazgeçmek, teslimiyet, adalet, ihtiras. Evet, şimdi e, anlatacak çok şey var. <laughs> Şimdi erteleme kartıyla başladık. Erteleme kartı bizim için hayatımızdaki aslında birçok alanda erteleme yaptığımızı düşünüyorum. Yani bir atalet, bir tembellik, e, erteleme hastalığına yakalanmak gibi düşünebiliriz bunu. Bazen böyle yataktan kalkmak istemiyoruz. Bazen aynı koltukta günlerimizi, haftalarımızı geçiriyoruz ve farkında bile olmuyoruz. Bazen böyle günlerce evin içerisinde kalıyoruz. Arkadaşlarımız yazıyor. Diyorlar ki hani neredesin? Neden dışarı çıkmıyorsun? Neden e, bizimle vakit geçirmiyorsun? Gibi gibi. Yani böyle bir durum olabilir. Belki dışarı çıkmayı erteliyorsun. Belki hayatındaki bir durumu erteliyorsun. Mesela iş alanıyla ilgili, aşk alanıyla ilgili birçok konuyu ertelediğini görüyorum burada. Zaten erteleme kartı geldiğine göre sana bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Diyor ki bazı konularla ilgili diyor, e, zaman kazanmaya çalıştığını görüyorum dedi.
Ve burada, e, zaman kazanmak, süreci uzatmak, e, bugünün işini yarına bırakmak gibi gibi durumlar gerçekleşmiş oluyor. Yani eğer kendinle ilgili bir, e, maddi ya da, e, manevi ya da aşk olabilir. Hani kendine göre bunu uyumlandır çünkü bu kolektif bir açılım. Hani bireysel bir açılım değil. Dolayısıyla, e, kendine göre şunu uyumlandırman lazım. Herhangi bir belirli bir ara, alanda, e, şöyle bir durumun var senin. Kaçırılan bir takım fırsatların olduğunu düşünüyor olabilirsin hayatınla ilgili. Demek ki burada ertelemekle ilgili yaptığın bu hareket, e, maddi manevi belki, e, bir fırsatı kaçırdığını düşündün ya da erteleme gerçekleşti hayatında ve sen de bu konuyla ilgili adım atıp bir şeyleri tekrardan düzeltme kararı almış olabilirsin. Şimdi erteleme kartı bize dediğim gibi zaman kazanmak getirir, bazı konularla ilgili süreci uzatmak getirir. Belki aşk hayatınla ilgili net değilsin. Belki, e, bazı doğrultuda, bazı işte kariyer olur, e, başka bir alan olur. Hani bilemiyorum bu hangi alan senin için, senin özelinde. E, bir fırsat kaçtıysa ya da sen böyle hissediyorsan tekrardan o gücü elde tutabileceğini görüyorum. Bak bu bir ilişki açılımı da olabilir senin için. Alev destesi yalan yok. E, genellikle, e, ilişki açılım, aşk açılımı için gerçekleştirilir. Ve burada şunu söylemek istiyorum sana. Kaçırılan bazı fırsatlar var hayatında ama hemen yanında güç kartı geldi. Yani sanki böyle düşündüğün, bir şeyleri ertelediğin bir, e, süreçte sen artık güç kartıyla beraber özgüvenimi tekrardan sağlıyorum. Özgüvenim, cesaretim tekrardan geliyor bana. Fiziksel ve manevi güç olarak da güçleniyorum. Her şey benim, e, lehime, benim hayatımda pozitif bir enerjiye dönüşüyor diyorsun bence. Ve burada kontrolü ele almak, korkuları yenmek, hayatınla ilgili güzel meselelerin olacağına inanıyorum ve güç kartı senin için bolluk, bereket, güzellik getirecek. Bunları da söylemek isterim. Eğer bir iş yerinden haber gelmedi diyorsan hemen yanında bak güç kartının hemen dibinde havadis kartı var. Bir işten haber bekliyorsan iletişim gelir. Eğer bir aşksa bu, bak ertelemek güç. Eğer bir ilişkiyi erteleyen biriyle birlikteysen, e, gücünü tekrardan eline alırsın. Atıyorum bir konuşma yaparsın ve dersin ki ya ben seninle bir ilişki kurmak istiyorum. Eğer sen benimle bu ciddi bir ilişkinin adımını atmak istemiyorsan bana bunu söyle ve birbirimizi kandırmayalım diyeceğin bir iletişim olabilir.
Olasılıklar üzerinden gidiyorum. Dediğim gibi kolektif bir enerji. Yani havadis kartıyla beraber işinde, aşkında, hayatında irtibat kurmak, iletişim kurmak, haberleşmek ve beklenilen bir havadisin gelmesi durumları olarak karşımıza çıkıyor. Bunları anlattık. Şimdi işte, aşkta bir meselede e, gurur kartı geldi arkadaşlar. Şimdi gurur kartı kendini bazı konularda üstün görmek anlamına geliyor. Ya sen ya karşı taraf bir konuyla ilgili kendini üstün gördüğünü görüyorum. Şimdi burada sen de olabilirsin tabii ki ama kibirlenmek, büyüklenmek, hani diyorsan ki benim bu, bu tarz kavramlarla pek alakam yoktur, ben çok böyle kibirlenen, büyüklenen biri değilimdir diyorsan gurur kartı senin için gelmemiş olabilir. Ama karşı tarafta böyle bir durum var. Evet, çok kibirli, çok bencil, çok narsist diyorsan gurur kartı onun için ya da ikinizin arasındaki bağ için gelmiş olabilir. Ama burada artık bir şeyler senin için değişiyor çünkü güç kartının gelmesiyle beraber dediğim gibi bambaşka bir insan haline dönüşüyorsun. Ve diyorsun ki havadis, yani onunla iletişime geçeceğim. Kendini üstün gören kimse bu, hayatındaki, aklındaki, kalbindeki kişi. Ben artık ya benimle ilişki kur ya da vazgeçeceğim senden dediğini görüyorum. Bak ne kadar gururlu olursa olsun eğer kadın net bir tavır sergilerse herhangi bir ilişkide ben e, karşıdaki adam gerçekten seviyorsa, gerçekten değer veriyorsa kadına göre şekil alma olasılığının olduğunu düşünüyorum. Bak burada e, dişil enerji bazı şeylerden vazgeçmiş olabilir. Belki erilsin, eril enerjisin, evlenmek istiyorsun ya da ciddi bir ilişki kurmak istiyorsun, kadın istemiyor. Böyle bir olasılık da var tabii ki ama daha çok böyle dişillerde olma olasılığı yüksek bir hikaye olduğu için hani bu şekilde anlatıyorum. Eğer şu anda beni erkek dinleyicim dinliyorsa, abonem dinliyorsa sende de böyle bir konuşma olmuş olabilir. Belki bir olayı gurur meselesi haline getirdin, güçlü davrandın ya da erteledin mesela bu kadını. Sonra iletişim kurdun. Dedin ki ya benimle ilişki kurarsın ya ciddi bir ilişkinin içerisine gireriz ya da birbirimizden vazgeçelim demiş de olabilirsin. Yani alışılan bir ilişki, e, bağlanılan bir durumu artık bıraktığını ve bir şeyi artık istemediğini görüyorum. E, teslimiyet enerjisiyle beraber aslında sizin ayrılmanız öyle de kolay olmamış desem yeridir. Yani karşı koymak istemediğin, ikinizin arasında çok yüksek bir tutku, çok yüksek bir enerjinin olduğunu görüyorum. Kendini vermek, boyun eğmek, teslim olmak, Ve diyorsun ki e, pes etmek istemiyorum. Yani ben bu ilişkiyi sürdürmek istiyorum dediğini görüyorum. Ama adalet kartıyla beraber sen bana adaletli davranmıyorsun, sen bana adil davranmıyorsun. Bazı şeyler çok gücüme gidiyor dediğini görüyorum. Bir duruma ya da kişiye karşı adil olma kartıdır adalet kartı. Haksızlığı farkına varıyorsun. İlahi adaletin artık senin için gelmesini istediğini görüyorum. Ama burada en son kartımız ihtiras arkadaşlar. Yani bir şehvet, bir tutku, derin ve güçlü istek, bir coşku. Dolayısıyla bunların hepsini topladığımız zaman bizde ne oluyor? Ee, genellikle bir vazgeçmek ama teslimiyet, yani bu ilişki biraz karman çorman bir ilişki ve toksik bir ilişki olduğunu söyleyebilirim. Taraflardan biri gurur meselesi haline getirmiş ama e, tutkusal bir birlikteliğiniz var, bir döngünüz var ve bu döngüden çıkmak kolay olmayacak sizin için. E, bu şekilde gördüm. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bunlar kolektif enerjiler. Uyumlanmayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Eğer uyumlanmak istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Instagram'dan ve WhatsApp'tan bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Her ayın on beşinde yüzde elli indirim yapıyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.